Çekiyoruz. Belki kamerayı ben tutarım. Açıklamayı başkanım siz mi yapacaksınız?
Hüseyin Bey yapacak.
Tamam. Hüseyin Başkan.
Tamam o zaman.
Allah, bu da mı geldi?
Onun, onun, onun bir adı var. Mimar. Mimar. Araba nerede?
Durağını oraya koydum.
Şu duraktaki turda var, çanta var. İçinde var, hepsini mikrofonu al getir.
Durakta nerede? Ha.
Her türlü mikrofon var, al getir. Sen mikrofonu açtın mı?
Ha, açık. Ses ver bir.
Tek çizgisi.
Pil olan var mı?
Dördü olmasa ben
Neye geliyorsunuz? Biliyorsunuz yok.
Ama yanında yok. Önceden de açıktı. Geçici olarak
Selçuk. Abi o benim çantayı getirse.
Sen nasıl bir adamsın ya? Gerçi çözüm.
Türkiye'nin egemen ve tam bağımsız ülke kararlılığından silahlı kuvvetleri dahil olmak üzere devletin kurumlarının milletin emrinde, milletin iradesine, medeniyet ve inanç değerlerine hassasiyetle yol almasından rahatsız bir grup zevat kendini ifşa etti. Aktif görevde oldukları dönemde neye hizmet ettikleri herkesçe bilinen kağıt üzerinde deniz kuvvetleri emeklisi, gerçekte ise amiral eskisi yüz dört ve seyahat mankurtu, Kanal İstanbul ve Montreux Anlaşması'na dair cümleler üzerinden fikir beyanı sığınmasına da fırsat verecek fakat esasında darbe heveslerini ortaya koyan muhtıra çağrışımlı bir açıklama yaptı. Vesayet döneminin tetikçisi, milli irade esaslı sivil siyaset sürecinin emeklisi sıfatlarına haiz demokrasi sefili güruh, çeşitli iletişim kanallarından gece yarısı deklare ettikleri açıklamayla siyasete ve millet iradesine müdahale etme niyetlerini gaflet, dalalet ve millet iradesine ihanet gayretlerini beyan etmişlerdir. FETÖ ayarlı açıklamanın satır aralarına gizlenmiş heves ve hedefleri açıklamayla gün ışığına kavuşan kirli niyetleri milletimizle birlikte görüyoruz ve not ediyoruz. Milletimizin bu türden hedefleri, niyetleri ve fiilleri, failleri, iştirakçileri ve azmettiricileriyle mahşeri vicdanında mahkum etme iradesini ve tarihin çöplüğüne gönderme dirayetini herkese bir kez daha hatırlatıyoruz.
Bu açıklama göstermektedir ki emekli de olsa bazı heveslilerin siyasete müdahale etme, millet iradesine çelme takma, darbe çıkarttığını yapma ve gayrimilli odaklara selam çakma hastalığı devam etmektedir. Bir kısım kendini bilmez, mütekait askerin sözde ülkenin bekasını düşündükleri izlenimini vererek siyasete müdahale etme cüretleri hukuki açıdan ihanetin, fiili açıdan açık bir zavallılığın, akılsızlığın ve ahlaksızlığın göstergesidir. Darbeye tevessül eden, milletin iradesini ve inanç değerlerini hedef gösteren, sivil siyasi iradenin hukukunu yok etmeye yeltenen herkese haddi bildirilmeli, darbe hevesleri yargı önünde hesap vermelidir. Yerli işbirlikçileriyle oyun kurmaya çalışan zelil güçlere gelince, değil yüz dört denizci, tüm yerli hainler ve efendileri olarak bir araya gelseniz bile ne bu milleti yok edebilir ne de peygamber ocağını söndürebilirsiniz. Sayınızın çokluğu Anadolu insanının basireti, feraseti karşısında galip geleceğiniz anlamını taşımıyor. Millet iradesine karşı hala bu gibi antidemokratik girişimlerden, darbe imalı bildirilerden, milletin kendilerine verdiği rütbeleri millete karşı kullanmaya kalkan bedbahtlardan bir sonuç alabileceğini düşünenler varsa onlara ve tüm uzantılarına karşı Malatya Sivil Toplum Kuruluşları olarak buradan ilan ediyoruz. Hodri meydan. Haddinizi bilin.
Ee, dilekçeler.